Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için on birinci sınıf soru bankamızın yüz beş ve yüz yedinci sayfalar arasında bulunan fonksiyonların dönüşümleri test biri çözeceğiz. Birinci soruda y eşittir fx doğrusunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eksi üç fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir fonksiyondan üç birim çıkartmak demek, fx eksi üç yapmak demek, bu fx fonksiyonunun grafiğini y ekseni boyunca üç birim aşağıya ötelemek demektir. Bunun grafiğini üç birim aşağı doğru ötelediğimizde bu y ekseninde iki birimden geçerken üç aşağı indiğinizde ikiden üç çıkarırsanız y eksenini eksi birde kesmesi demektir. Şimdi y'yi eksi birde kesince x'i kaçta kesecek? Bunu da eğimden kolaylıkla bulabilirsiniz. Doğruyu ötelediğiniz zaman eğimi değişmeyecektir. Dolayısıyla az önce eğimi iki bölü ikiden bir, tabii ki sola yatık olduğu için eksi bir iken yenisinde de eğiminin eksi bir olması lazım. Y'deki konumu bir birimse, dikey uzunluğu bir birimse yatayın da bir olması lazım ki eğim eksi bir olsun. O zaman x eksenini de yine eksi bir noktasında kestiğini buradan söyleyebiliriz. O halde bu şartı sağlayan x eksenini ve y eksenini eksi birde kesen D şıkkı olmalıdır. İkinci soruda şekilde fx eksi bir parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı bir fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? E, fx eksi bir fonksiyonu verilmiş ve bizden fx artı bire ulaşmamız istenmiş. Bakın fx eksi bir fonksiyonuna iki birim eklersek eğer fx eksi bir artı iki eşittir fx artı bir yapar. Öyleyse verilen fx eksi bir fonksiyonuna artı iki yaptığımız için bu fonksiyonu y ekseni boyunca iki birim yukarı ötelemek demektir. Şimdi bunu iki birim yukarı ötelediğimizde y eksenini eksi bir noktasında keserken artık y eksenini artı bir noktasında kesmesi gerektiğini söyleyebiliriz. E, bu da bakın hangi seçenekte var? Kollar tabii yine yukarı yönlü olması lazım. Y eksenini birde kesmesi lazım. Bu şartları sağlayan yalnızca C şıkkı olduğunu görebiliriz. Üçüncü soruda y eşittir fx doğrusunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx artı bir fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar fx fonksiyonu verildiğinde fx artı birin grafiğini istediğinde burada parantez içine bir ekleme yapılmış, dikkat ederseniz. Bu f'in parantez içine yapılan ekleme ve çıkarmalar fonksiyonu x ekseni boyunca öteleme demektir. Eğer parantez içine bir ekleme yapılmışsa, artı bir gibi bir ekleme yapılmışsa bu x ekseni boyunca sola doğru ötelemek demektir. X'ten fx'ten fx artı bir elde edildiği için bu fonksiyon bakın bir birim sola ötelenmiş olmalı. Verilen doğruyu bir birim sola ötelemiş olacağız. Şimdi bu fonksiyon x eksenini iki noktasında kesiyordu. Bir birim sola ötelediğimizde artık x eksenini bir noktasında kesmesi lazım.
Şimdi buna bağlı olarak y eksenini kaçta kesmesi gerektiğini bulalım. Fonksiyonun öteleme sonucunda eğimi değişmeyecekti. Öyleyse ilk halindeki eğimine bakalım. Dikey uzunluk dört, yatay uzunluk iki idi. dört bölü ikiden eğimi iki. Sağa yatık olduğu için eğim pozitif. O halde bir birim ötelediğimizde x eksenini birde kesiyorsa y eksenini de iki birimlik mesafede kesmesi gerekir ki dikey uzunluk iki, yatay uzunluk bir olduğunda eğim yine iki olabilsin. O zaman bunun iki birimlik dikey uzunluğa sahip olması için y eksenini eksi iki noktasında kesmesi lazım. O halde aradığımız fonksiyon bakın x'i birde y'yi eksi ikide kesen C şıkkındaki gibi bir grafik olmalı. Dördüncü soruda fx iki çarpı x artı bir kare artı üç fonksiyonunun e, grafiği verilmiş. Buna göre fx eksi iki fonksiyonunun grafiğinin hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu a çarpı x eksi r'nin karesi artı k tipindeki denklemlerde fonksiyonumuzun tepe noktasının r virgül k olduğunu biliyorduk. E, o zaman bu x artı biri sıfırlayan x değeri eksi bir, dışarıdaki artı, artı üç değeri de tepe noktasının ordinatı olmak üzere fonksiyonun tepe noktası eksi bire üç verilmiş. Şimdi bizden bu fx fonksiyonu verildiğinde fx eksi ikiye ulaşmamız istenmiş. Yine fx fonksiyonundan fx eksi ikiye ulaşmamız için f'te x'in e, parantez içine yapılan bir ekleme çıkarma söz konusu. Öyleyse verilen fonksiyonu x ekseni boyunca öteleyeceğiz. Burada bir çıkarma yapılmış. Arkadaşlar iki birim çıkarılmış olması bunu x ekseni boyunca iki birim sağa ötelemek demek. E, öyleyse eksi bire üç noktasını iki birim sağa ötelediğimizde bu artı bire üç noktasına denk gelecektir. Öyleyse fonksiyonumuz, bu parabolümüz artı bire üç noktasından tepe noktasına sahip olan bir fonksiyon olmalı. Bu da gördüğümüz üzere seçeneklerden yalnızca A seçeneğini sağlamakta. Beşinci soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir fonksiyon verildiğinde bu fonksiyonun eksi katı eksiyle çarpmak demek, eksi katını almak veya eksiyle çarpmak demek, fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almak demektir. E bu da x ekseninin altında kalan parçasını x ekseninin üstüne çıkarmak, x'in üstünde kalan parçasını da x'in altına indirmek demek. E öyleyse artık y eksenini eksi iki noktasında kesecek. Aynı şekilde şu parça bakın sıfır iki aralığındaki parçası x ekseninin altında yine sıfır ikiyi takip edecek şekilde devam edecek. Tabi eksi iki noktasını takiben devam edecek. Diğer taraftan iki noktasından itibaren sonsuza doğru uzanan şu parça e, x eksenine göre simetri alındığında şöyle bir parça olacak. E, bunu sağlayan seçeneğimiz A şıkkında.
Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir fonksiyon verildiğinde, fx fonksiyonu verildiğinde ve f eksi x fonksiyonunun grafiği istendiğinde bu verilen fonksiyonunun y eksenine göre simetri demektir. Y eksenine göre simetri. Öyleyse y'nin solunda olanları y'nin sağına, sağında olanları da soluna doğru yansıtmış olacağız. Bu fonksiyon x eksenini eksi üçe sıfırda kesiyordu. E şimdi artı üçe sıfır noktasında kesmiş olacak. Y eksenini de sıfıra üç noktasında kesmiş olur. E o zaman bu e, üçe sıfır ve sıfıra üç noktasından geçen doğrumuz B şıkkında olduğu gibi olacak. Cevap bu yüzden B şıkkı olmalı. Yedinci soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bizden eksi f eksi x fonksiyonunun grafiği istenmiş. Arkadaşlar fonksiyonda fx verildiğinde f eksi x'i sorduğunda bu y eksenine göre simetriği demekti. Bir de aynı zamanda bunu eksiyle çarpmış. E bu da x eksenine göre simetrik demekti. E öyleyse burada verilen soruda hem y eksenine hem de x eksenine göre simetrik bir ifade olduğu için İkisinin aynı anda simetrisini almak demek fonksiyonun aslında orijine göre simetriğini almak demektir. Fonksiyonun orijine göre simetriğini alıyoruz. Bakın orijine göre simetriğini aldığımızda e, şu eksi üçe sıfır noktası orijine göre simetride artık artı üçe sıfır noktasından geçmiş olacak. sıfıra iki noktası orijine göre simetriğini aldığınızda sıfıra eksi iki noktasından geçmiş olacak. E, öyleyse bu iki noktayı sağlamak zorunda grafiğimiz. Şöyle devam ettirdiğimizde üst taraftaki parçalar için yine aynısını düşünelim. Bakın burada şu şekilde devam eden bir sıfır sonsuz aralığında y eşittir iki şeklinde devam eden bir grafiğimiz var. E bunun orijine göre simetriğini aldığınızda y eşittir eksi iki grafiği oluşur. Diğer taraftan eksi üç ile eksi sonsuz arasındaki parçanın da yine orijine göre simetriğini aldığınızda bu üç ile sonsuz aralığında devam eden bir, bir grafik oluşturacak. Öyleyse aradığımız cevap B şıkkı olması gerekir. Sekizinci soruda fx fonksiyonu verilmiş. Bizden bu fx fonksiyonunun kendisiyle mutlak değerinin toplamının bir bölü iki katı istenmiş. Arkadaşlar bir fonksiyonun mutlak değerini almak demek x ekseni üzerinde kalan parçasını olduğu gibi bırakıp x'in altında kalan parçasının x eksenine göre simetriğini almak demek. Öyleyse bu altta kalan parçanın x eksenine göre simetriğini alalım. Üstteki parçaya da dokunmayalım. Bunu olduğu gibi bırakıyorum. Şimdi bunları toplayalım ve topladıktan sonra elde ettiğimiz sonucu bir bölü iki ile çarpalım. X eksenini kestiği noktalardan yola çıkalım. Mesela eksi iki noktasına bakalım. Eksi iki noktasında f fonksiyonu da sıfır, f'in mutlak değeri de sıfır değerini veriyor. E, o halde bu noktada topladığımızda yine sıfır elde edeceğiz. bir bölü iki ile de çarpsak yine sıfır değerini elde edeceğiz. Yani bizim aradığımız şu fonksiyonumuzun sonucu yine eksi ikiye sıfırdan geçmek zorunda. Peki diğer taraflarda örneğin eksi iki ile eksi sonsuz aralığında nasıl değişir? E bakın burada örnek vermek gerekirse eksi üç Noktası için bakalım. Eksi üç için mutlak değerde elde edilen değerle fonksiyonun kendisinde elde edilen değer birbirinin eksilisi. Çünkü zaten bunlar x eksenine göre simetrik. E, öyleyse bunları topladığımız zaman elde edeceğimiz sonuç sıfır olur. E, sıfırı bir bölü iki ile de çarpsak yine sıfır olacak. Öyleyse eksi ikiden küçük hangi sayı değerini verirsek verelim, e, bu fonksiyon bu sıfır noktasından geçecek. Y eşittir sıfır doğrusu elde edilmiş olacak. E, o zaman eksi iki ile e, eksi sonsuz arasında sabit değer olarak y eşittir sıfır doğrusu elde edildiği için şöyle bir doğru meydana gelecek. Bakın diğer seçeneklerin hiçbirinde bunu sağlayan bir e, durum söz konusu değil. Hani buradan cevabın C olduğunu anlayabiliriz ama biz yine de diğer e, parçalara da bakalım. Eksi iki ile bir arasına bakacak olursak burada f fonksiyonu, örnek vermek gerekirse yine eksi bir noktası için bakalım. Bakın eksi bir noktasında f fonksiyonunda ne elde ediliyorsa f'in mutlak değerinde de aynısı elde edilecek. Örnek verelim. İşte eksi bir için bir değeri elde edildiğini düşünelim. bir yazalım şuna. E, mutlak değerinde de bir elde edilecek. bir ile biri topladığınızda iki bulacaksınız. Ancak bulduğunuz ikiyi tekrar bir bölü iki ile çarptığınızda yine aynı bir değerine ulaşacaksınız. Yani soruda o eksi bire karşılık kaç verilmişse bu fonksiyonun sonucunda da aynı değer elde edilecek. E bu eksi iki ile artı bir aralığındaki her değer için geçerli. Çünkü o aralıkta mutlak değerle fonksiyon değeri birbirine eşit. Öyleyse eksi iki ile bir aralığında fonksiyonun verilen orijinal hali olduğu gibi kalacak. E diğer tarafta bir ile iki aralığına baktığınızda burada fx ile f mutlak x birbirinin ters işaretlisi olduğuna göre bir ile iki aralığında hangi değer için toplamayı yaparsak yapalım her defasında sabit sıfır değeri elde edilecek. Diğer taraftan yine iki ile sonsuz aralığında hangi değere bakarsak bakalım burada fonksiyonun kendisiyle mutlak değerinin aynı değer olduğunu görüyorum. E, o zaman topladığım zaman elde ettiğim sonucu bir bölü iki ile çarptığımda yine sorunun orijinalinde verilen sayının kendisi elde edilecektir. E, buradan hareketle cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu soruda şekilde eksi fx artı iki fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bizden de fx fonksiyonunun e, grafiğini bulmamız istenmiş. Arkadaşlar fx'e ulaşmak istiyorsam öncelikle o eksi fx artı ikideki ikiden kurtulmam lazım. Bundan kurtulmak istiyorsam iki birim çıkartırım. Artı iki eksi iki gidecek ve eksi fx kalacak. Şimdi o zaman bu verilen grafikten iki birim çıkartmış olmak demek fonksiyonu y ekseni boyunca iki birim aşağı kaydırmak demek. Bu verilen fonksiyonu y ekseni boyunca iki birim aşağı kaydırdığımızda bakın tam olarak ikiye sıfır noktasından geçen bir grafik elde edilir. Çünkü bu ikiye ikiden geçiyordu. iki birim aşağı kayınca ikiye sıfırdan geçmiş olacak.
Peki bu grafiği bulduk. E, aynı zamanda y ekseninde orijinden geçen bir fonksiyon olduğu için ve iki birim aşağı kaydığında y ekseninde de eksi iki noktasından geçmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Şu an bu elde ettiğimiz fonksiyon eksi fx fonksiyonudur. Biz fx'e ulaşmak istediğimiz için bunu bir eksi ile çarparsak eksi eksi fx'ten artı fx'i elde ederiz. Bir fonksiyonu eksi ile çarpmak demek bunun x eksenine göre simetriğini almak demek. Öyleyse bu fonksiyonun x'e göre simetriğini alırsak bakın o da şöyle bir grafik oluşturacak. X eksenine göre simetriğinden şöyle bir grafik oluştu. İşte bu bulduğumuz grafik fx fonksiyonunun grafiğidir. X'e göre simetriğini aldığımızdan y eksenini eksi ikide kesiyordu bu eksi fx fonksiyonu. X'e göre simetriğinden dolayı da artık y eksenini artı ikide keseceğini söyleyebiliriz. E bu durumda x'i ikiye sıfır, y'yi sıfıra ikiden ikide kesen grafiğimiz C şıkkındaki gibi bir grafik olacak. onuncu soruda aşağıdakilerden hangisi tek fonksiyon grafiğidir? Arkadaşlar tek fonksiyon grafikleri orijine göre simetriktir. Bunu unutmayalım. Tek fonksiyon grafikleri orijine göre simetrik. Çift fonksiyonlar y eksenine göre, tek fonksiyonlar orijine göre. Mesela B şıkkına baktığınızda bu fonksiyon bakın y eksenine göre simetriktir. Y'nin sağında kalan parçasıyla solunda kalan parçası y eksenine göre simetrik. O zaman B şıkkının çift olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şey C şıkkı için de geçerli. Yine bu fonksiyon y eksenine göre simetrik. Bu da olamaz cevabımız. E şıkkı herhangi bir eksene göre simetrik değil veya orijine göre de simetrik değil. Bunu direkt eleyebiliriz. A, aynı durum A şıkkı için de geçerli. Ancak D şıkkına baktığımızda bu fonksiyon orijine göre simetrik olan bir fonksiyondur. Bakın şuradaki parçanın orijine göre simetriğini aldığımızda şöyle bir parça meydana geliyor. Bunun noktaları üzerinden giderek de görebilirsiniz. Fonksiyon ikiye sıfırdan geçiyor. Bunun bakın orijine göre simetriğini alırsanız eksi ikiye sıfır. Şurada arada bir nokta düşünelim. Buraya değer vererek bu işlemi uygulayabilirsiniz. Örneğin fonksiyonumuz bire birden geçerken bire bir noktasının orijine göre simetriği eksi bire eksi bir noktası olacak. Dolayısıyla her noktası için orijine göre simetriklik sağlandığından cevap D şıkkı. on birinci soruda aşağıdakilerden hangisi çift fonksiyon grafiği değildir? Arkadaşlar çift fonksiyonlar az önce de ifade ettiğimiz gibi y eksenine göre simetrik olmalı. Şimdi biz burada çift olmayanı aradığımıza göre y eksenine göre simetrik olmayanı arıyoruz. Bakın A şıkkındaki grafiğimiz y eksenine göre simetrik olan bir grafik. Dolayısıyla bu bir çift fonksiyondur. C şıkkına baktığımızda bu da y eksenine göre simetrik olan bir grafik. O zaman bu da çift fonksiyon. D şıkkındaki grafiğimiz yine y eksenine göre simetrik olduğu için bu bir çift fonksiyondur. E şıkkında y'nin sağında kalan parça solundaki parçayla y eksenine göre simetrik. Ancak B şıkkındaki y eksenine göre simetrik değil. Çünkü bakın şu parçanın y'ye göre simetriği şöyle bir parça olmalıydı. Aynı şekilde sağda kalan parçanın y'ye göre simetriği soldaki böyle bir parça olmalıydı. Öyleyse B şıkkı çift bir fonksiyon grafiği olamaz.
on ikinci soruda şekilde fx eşittir x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre k negatif bir sayı olmak üzere k çarpı x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu verilen fonksiyonu fx eşittir x fonksiyonunu k gibi ama negatif bir sayıyla çarpmışız. E, negatif bir sayıyla çarpmak demek fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almak demektir. Öyleyse e, x, daha doğrusu x eksenine göre simetri ama tabii ki hangi ölçüde sadece eksi bir ile çarparsak x'e göre simetri olacak. Bu eksi iki, eksi üç gibi bir değişken oldukça da fonksiyonun eğimi buna bağlı olarak değişecektir. Şimdi negatif bir sayıyla çarpıldığında x ekseninin altında kalan parça üst tarafa, üstte kalan parça alt tarafa geçmiş olacak ve nihayetinde şöyle bir grafik oluşacak. Bakın bunu sağlayan seçeneklerden yalnızca D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.